Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım, bu videomda şöyle yine ufak bir antrenman yapacağız. Ayrıca muhabbet edeceğiz. Kuşların genel durumlarına bakacağız dostlar. Şu hediye gelen boz takkalı dişi iyi antrenmanlayacağız. Kanadını düzdü, tüyünü tamamladı. Ee, şimdi tek atmayacağım onu, nefeslendirmek istiyorum. Ee, yükseleceğini düşündüğüm bir kuşla atacağım ama yükselmeyebilirler. Yani amacım boz dişiyi yükseltmek olacak. Şu Arap dişi ile beraber yükseleceklerini düşünüyorum. Bakalım inşallah. Hani çok da sineğe çıkmalarına gerek yok. Ufak bir yükselip nefeslenseler yeterli olacak. Hava da çok güzel. Ee, sıcak değil, soğuk değil, rüzgarlı değil. Tam böyle uçumluk bir hava var. Bakın boz dişinin kalkışına. Aferin. Arap henüz sekük bir kuş değil. Aferin. Ee, böyle birkaç gün kuşla nefeslendirdikten sonra dostlarım boz dişiyi e, tek uçurmaya da başlayacağım. Tabii e, fazla her gün böyle idmanlayamayacağız. Dediğim gibi böyle fırsat buldukça hafta sonları. Aferin sana. Oğlum birleşin de yükselsenize lan. Arap etrafımda dönüyor. Boz da şurada. Durun şöyle uzak bir açıdan çekeyim. Bir saniye dostlarım. Şöyle. Heh. Kuşlarımız burada. Ee, Kayseri'ye de kuşlarımızı gönderdik. Bir takım miskimizi ee, abimize ulaştı dostlar. Sağ salim bir şekilde abimizi aldı. Fotoğraflarını attı bana. Attı bana. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, güzel bir, dediğim gibi güzel bir iletişimimiz oldu. Yani düşünün, abiyle pazartesi konuştuk. Ben hafta içi çalıştığım için anca cumartesi, aferin boz orada patladı. Anca cumartesi gönderebileceğimi söyledim. <clears throat> O da e, güzel bir abimiz, tamam olur dedi, güvendi. Yani güvenli bir şekilde e, ücretini verdi o gün. Olması gerekeni de yaptı sağ olsun. E, ben de güzelce dediğim gibi, dediğim gün, dediğim saatte e, kuşları otobüse verdim. Aferin, bakın yükseldiler dostlar. İşte bu. Bunlar önemli detaylar. Bakın zoom'u geri çektim, ne kadar yükseldiler. Yani kuşu nasıl yükselteceğiz, nasıl yükseltebiliriz, hangi aşamada nasıl uçurmalıyız? Bunlar zamanla olan tecrübe ve e, bilgiye dayalı dostlar. Önemli detaylar. Ben şimdi bir yanında bir iki tane daha kuş atsaydım büyük ihtimalle yükselmeyeceklerdi. E, yükseleceğini düşündüğüm bir tane de kuş geldi aralarına. Bakın şu yabancı bir kuş. Bizimkiler de şurada.
Ee, yükselme ihtimali olan kuşu kafamda düşündüm ve onunla beraber attım. Hani daha önce denemediğim bir ikili bu. Ee, tahmin ettim, düşündüm ve bununla attım ve yükseldiler, güzel oldu. Biraz nefesleri açılsın dostlarım. İşte abimle böyle güzel bir şey yaşadık. Kuşu gönderdik. Bin hayrını görsün, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, biz bu arada içeride kuşlara bakalım. Onlar çok yükseldi. İnşallah atmaca falan sıkıntısı da olmaz. Ee, bunun gibi farklı bir durumda da şöyle bir şey yaşadım dostlar. Ee, kuş yine biriyle anlaştık. Bir hafta boyunca beni işte görüştü, aradım, aradı falan filan anlaştık. Ee, kuşları göndereceğim aynı gün. Göndereceğim gün. Artık dedim tamam iyi güzel ama yani benim kuşları kolye koyup otogara gitmem için ödeme almam gerekiyor. Adam bana ne dese iyi dostlar. Kuşları otobüse ver, ben dedi ödemeyi yaparım dedi. Dedim benim kuşlarım bana kalsın. Sen de dedim kendine farklı kuşlar bak. Ben zaten dedim böyle para kazanma gibi bir derdim yok. Sen benim kapımı çaldın. Ben de sana yardımcı olmak istedim ama bu yaptığın doğru değil. Güvensizlik olduğu zaman ben bir işi yapmam arkadaşlar. Yani direkt iptal ettim. Onunla da öyle yaptık. Bakın bu da hala tüyde. Bunlar baba oğul. Aferin size be. Kuşlar ufak ufak tüyden çıkıyor. Çıkanlar var. Çıkmak üzere olanlar var. Daha tüyde olanlar da var. Nerede bunlar? Oo. Bakın dostlar amacımız oldu. Bakın nereye gitmiş. Nereye yükselmişler bakın. Full zoom yaptım şu an. Geri çekiyorum zoom'u. Bakın gördünüz mü? Sineğe çıktılar. Ama iyi oldu. Nefeslensinler biraz. Burada özellikle beklediğim Arap yavrumuz var dostlar. Bakın son videolarını paylaştığım Arap yavru bu. Bu bir. Erkekler kümesinden bakalım şu an. Dumanlı erkek yavru takkalı iki. Bu kara çakmaklı'nın abisi. Aynı anne babadan. Hatta babası yanında miski bakın. Ha, babası o. Kaplama miskimiz bu. Bunun yavrusu. Şey bu onun yavrusu. Ee, onu bekliyorum dostlar. Ee, şu mavi yavruyu deneyeceğim. Ee, onu da yavruluğunda oynattık. Köşedeki mavi erkek yavru düz. Onu bekliyorum. Onu da deneyeceğim. Bir ekelikle görmek istiyorum. Kanat ekesi boz var şu bakın. Onu da oynattık, uçurduk. Onun da bir kanadını düzdükten sonra tekrar görmek istiyorum. Erkekler kümesi bu şekilde beklediğimiz kuşlar. Dişiler kümesine bakalım bir de. Bakın burada yine merakla beklediğimiz kuşlar var. Bu kara çakmaklı dişi yavru. Az önceki dumanlının birebir kardeşi. Alt yuva kardeşi. Bunu oynattık zaten biliyorsunuz. Bu miski yavru oynattık biliyorsunuz. Baş teleğinde bu. Bunun da kanadı geliyor bakın. Eke tüyünü düzünce ne kadar güzel oldu. Onu idmanlayacağız, göreceğiz dostlar. Ee, sonra böyle birkaç Arap var. Onları antrenmanlayacağım. Bu şu Arap yavru. Bu daha küçük. Bu onun büyüğü. Aynı kardeşler.
Yani onları idmanlayacağım. Şu mavi dişi yavru var. Bu da lastik gibi çok güzel böyle pratik bir hayvandı. Bayağı sıka girdi şimdi. Takladan uçamıyor ama açılacak bir seviyede. Onu da açıp idmanlayacağız dostlarım. Onu da göreceğiz. Anam civciv gelmiş. Lan. Burada tavuklar da var dostlar. Bakın civciv var iki tane. Güzel, on numara civcivler. Burada bir abinin tavukları var. Böyle geziyorlar. Bir tavuklarımız eksikti. Martı, karga, atmaca her şeyimiz var. Şimdi tavuklarımız da oldu. Ama güzel, ben hayvanları seviyorum. Aleykümselam abi. Nasılsınız? Böyle bu hayvanlar da geziniyorlar dostlar. Ne yapmış bizim kuşlarımız? Bizim kuşlarımıza bakalım. Evet bakın dostlar. Çok güzel oldu. Çok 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 çok. Çok yüksekteler. Ee, videomu şimdilik durduracağım dostlar. Kuşlar biraz uçsun. İnmelerine yakın inşallah tekrar açacağım. Evet dostlarım, kuşlar böyle bir tık alçalttı kendini. Aa bakın kerkenes. Bakın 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 bakın. Atmaca. Bakın nasıl askıda duruyor, bakın bakın. Ya aslında bu atmacalar gerçekten çok güzel hayvanlar. Çok seviyorum ama bakın daldı bir şeye. Dalıyor mu? Allah Allah. Lan nereye daldı o öyle? Aa bakın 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 kargalarla kapışıyorlar. Bakın bakın. Oo, kargalar kovalıyor onu. Bakın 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 bakın. Aa. Kargaların kovaladığını biliyorum da bu kadar ilk defa böyle yakından gördüm dostlar. Bir sürü karga atmacanın peşine verdi, kovaladı. Kargalar da bu konuda iyi oluyor. Atmacaları uzaklaştırıyor. Bakın kuşlarımız şurada. Kuşlarımız şurada. Ee, bir iki tane kuş çıkarayım ben yere. Çok değil, pırıltı vermeyeceğim. <clears throat> Yerde iki üç tane kuş olsun. Gel. Gel. Kuşlarımız şurada. Arap da böyle ikili atınca kafayı dikmeye başladı. Ya vaktim olsa çok güzel kuşlar sökeceğim de dostlar. Vakit çok büyük sıkıntı oluyor. Yeterli vakti ayıramıyoruz kuşlara uçum anlamında. Hani bakımlarını, şeylerini, takviyelerini, ilaçlarını ihmal etmiyoruz. Ondan sıkıntı yok ama uçum anlamında biliyorsunuz uçum büyük süreler isteyen bir kuş, şey bir durum. Yani ben bütün kuşları sökmeye çalışsam sabahtan akşama kadar kuş uçurmam lazım dostlar. Onu da yapamıyorum. Çalışan insanlarız. İşimiz gücümüz var. Ama ileride inşallah <laughs> istediğimiz noktalara gelirsek daha fazla zaman ayıracağız hayvanlara. Sadece kuş da değil dostlar. Ben bütün hayvanlardan beslemek istiyorum. Bütün dediğim yani besleyebileceğimiz hayvanlardan. Yani köpek olsun, tavuk olsun, at bile beslerim dostlar. Öyle diyeyim. Kuşlar da bayağı bir yine yüksekteler bakın.
Maşallah. Ben yine biraz durdurayım. Alçaldıklarında bakalım iniş hareketleri nasıl olacak. Ne yapacaklar? Yani ağızları çok açılmış mı? yirmi dakikadır havadalar şu, şu anda. Evet, güzel nefeslendiler. Çok güzel oldu. Ben de böyle olmalarını istiyordum. Yükselmelerini istiyordum. Bakın şuradalar. Şimdi bir beş dakikaya kadar alçaltırlar. Videomu şimdilik durduracağım. Tekrar açacağım dostlarım. Dostlarım bunların alçalacağı yok. Vallahi bayağı bir uçtular. Yarım saat oldu şu an. Videoyu bayağı durdurdum. Maşallah. Şimdi kümes açacağım çünkü kuşların yayılması gerekiyor. Taş toprak yemeleri gerekiyor. Ee, akşam olacak, hava kararacak dostlar. En azından dişileri açalım. Onlar inene kadar dişiler yayılmış olur. Taşını toprağını yemiş olur. Bunlar inince de erkekleri açarım dostlar. Çakmaklı sakın. Sakın sakın kızım, sakın kızım. Arap yukarıda patladı. Aman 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 aman, miskiyle çakmaklı. Lan inin oğlum lan. Evet, çakmaklı iniyor da miski. Dostlarım baş telekteler. Uçmamaları lazım. Aferin, iyi, tamam. İşte böyle dikkat etmem lazım aslında da benim boşluğuma geldi. Yani onları ya elimle yere bırakarak çıkarmam lazım ya da çıkarmamam lazım. Ee, kanatlarını patlatabilirler uçarsalar. Evet bakın. Boz orada patladı. Bakın vuruyor vuruyor vuruyor. Aferin, şimdi bıraktı. Ee, yalnız bir şey dikkatimi çekti. Böyle ikili atınca Arap da oyuna girmeye başladı. Ee, o daha sökük bir hayvan değil normalde ama gördüm kafayı dikti. İkili üçlü oyunlar yaptı bu. Arap bu. Ee, ikili atmanın avantajı. Evet bakın Arap tekrar dikti, gördünüz mü? Aferin, tamam, bu Arap sökülecek dostlar. Ben onun kanadına bakmadım. Hani sökük değil diye çok önemsemedim. Kanadını düzmüş mü düzmemiş mi? Onun bir kanatlarını kontrol edeyim. Yani ona da idman vereyim. İnşallah bir Arap daha izleriz dostlar. Ama dediğim gibi ne kadar idman verebilirim bilmiyorum. Fırsat buldukça. Arap bakın kapattı geliyor. Evet. Bayağı bir alçalttı. İyi uçtular. Aferin Arap yine orada bakın kafayı dikti. Aferin sana. Güzel, Arap da başlayacak. Bu şekilde idman verirsem başlayacak ama dediğim gibi düzenli idman veremeyeceğim. Olduğu kadar bakalım. Uçuracağız, göreceğiz. Evet, Arap iniyor. Arap iniyor. Sökük bir hayvan değil dediğim gibi. Yine de beklediğimden iyi hareketler yaptı. Ben Arap'tan ya benim Arap'ı şu anda tek atma e, düşüncem. Sökük olmadığı için, yani sökük gözle görmediğim için sadece bozu yükseltsin, beraber alıp başlarını yükselsinler diye. E, amacımı da gerçekleştirdi. İstediğimi de yaptı. Evet, boz burada bakın. Bakın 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 bakın. Aferin sana kız. Maşallah.
Güzel. Güzel bir idman oldu. Yani iki aydır kuş uçmayan kuşlar için çok güzel bir idman oldu. Boz kanadını düzdükten sonra ikinci uçumu. İlk uçumunu da en sonki videomda yaptım. Bu da ikinci uçumu. Bunu da sizlerle paylaştım. Aferin, güzel. Hemen şap diye de yapışmadılar yere. Bakın bütün kümes açık orada. Kümesin bir tanesi komple açık. Direkt şap diye de inmediler. Bu da güzel bir şey. Kendilerini sıkıladıklarını gösteren bir durum. Ben Arap direkt iner diye düşünüyordum. Yani kalkıp inişte falan takla vuran bir hayvan değil. Yani sökük bir hayvan değil çünkü. Direkt iner diye düşünüyordum yavru gibi. Zaten yavruluktan yeni çıkmış bir dişi. Ama iki tüyünü dizmiş olması gerekiyor. Dediğim gibi kontrol edeceğim inince. Bakın bu Arap dişi. Boz da şurada. Aferin. Boz orada patladı. Güzel güzel, bu uçumdan memnun kaldım dostlar. Bakın kuşlar da yayılıyor orada. Taşa toprağa saldırdılar. Yayılmaları gerekiyor. O yüzden açtım. Arap burada. Kızım seni de uçuralım mı? Söküleceğin gibi duruyor ha. Senin şimdi inmen lazımdı. Uçma hevesin var gibi. Söküleceksin gibi görüyorum. Bakalım. Arap alçalttı. Boz. Boz ne yapmış? Allah Allah, bozu niye görmüyorum ya? Heh, tamam, boz da şurada. Bakın şurada boz. Evet dostlar, kuşlar iyice alçalttı. Bakın boz indi. Aferin sana Arap da indi. Kuşlar yerine teslim olmuş durumda. Bayağı uçtular. Benim beklediğimden çok daha fazla uçtular. Aferin, güzel bir idman oldu. Ee, vakit bulur da bu şekilde devam ettirirsek e, bunları izleriz dostlar. Bakın şöyle boz dişi ağzı açık. Şu da Arap lastiğin yanındaki. O da ağzını açmış. Dediğim gibi beklediğimden çok uçtular. Ee, videomu bu şekilde sonlandıracağım dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.